Kayıt.
Çok değerli Rodop Rüzgârı sitesi izleyicileri, bugünkü konuğumuz Rodop ilinin Yassıköy Belediye Başkanı Sayın Önder Mümin. Bilindiği gibi Önder Mümin, Batı Trakya'da 3 azınlık belediye başkanından biri ve aynı zamanda bölgede yaptığı çalışmalarla dikkat çekmektedir. Bugün kendisine daha çok bu yaşadığımız salgınla ilgili soruları sormaya çalışacağız. İlk sorumuz şöyle olacak. Sayın Önder Mümin, bilindiği gibi Yunanistan'da son zamanlarda Covid vakalarında artışlar görülmekte. Hatta geçtiğimiz akşam Hardalias'ın yaptığı açıklamaya göre İskeçe ve Yassıköy belediyeleri yüksek riskli, yani koyu kırmızı renkli olarak ilan edildi. Yani burada vakalarda büyük artış olduğu vurgulandı. Bu konuda sizin belediyenizdeki durum nasıl?
Ben öncelikle yıllardır Rodop Rüzgârı dergisinin sahibi olarak ve son dönemde de aynı şekilde Rodop Rüzgârı internet sitesinin sahibi olarak Sayın İbrahim Baltalı'yı sizleri bugün belediyede ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sayın Sivil Korumadan Sorumlu Bakan Yardımcısı Nikos Hardalias'ın açıklamalarına göre, dün akşam yaptığı açıklamaya göre Yassıköy Belediyesi koyu kırmızı, yüksek riskli, çok yüksek riskli bölgeler kategorisine dahil edildi. Şapçı Maronya Belediyesi'nden sonra Rodop ilinde bu kategoriye dahil edilen ikinci belediyeyiz. 25 tane aktif vaka, Covid-19 vakası şu anda Yassıköy Belediyesi'nde pazartesi günü itibariyle aldığımız resmi verilere göre mevcut. Bu vakalardan 24'ü evde izole olmuş durumda, kendisini izole etmiş durumda. Birisi de hastanede, sağlık kurumlarında tedavi görmekte. Covid-19 salgınından bugüne dek hayatını kaybeden belediye mensuplarımızın sayısı 15 olmakla beraber yaş ortalaması vefat edenlerin 74, bu belediye mensuplarımızdan 9'u erkek, 6'sı bayan. Ben sizlerin aracılığınızla öncelikle bu vesileyle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet dilemek istiyorum. Acılı ailelerine bir kez daha başsağlığı dileklerimi Yassıköy Belediye Başkanı olarak iletmek istiyorum. Son dönemde tabii biz Covid-19 salgınıyla mücadelede çok ciddi yol kat ettik.
Ben de zaten burada şunu sormak istiyordum. Yani belediye olarak ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz ve ne gibi önlemler alıyorsunuz bu salgına karşı?
Çok ciddi çalışmalar yaptık. Bu doğrultuda çok ciddi bir tecrübe de edindik diyebilirim ve hatta Atina'da bakanlıklar nezdinde, bakanlıklarda da Yassıköy Belediyesi'nin bu örnek çalışmaları devamlı konuşuluyor. Gerek halkımızı aşılandırmaya yönlendirme anlamında, gerek halkımızı aktif vakalar hususunda bilgilendirme anlamında, gerekse koruyucu önlemler alma aşamasında Yassıköy Belediyesi olarak her zaman Covid-19 salgını döneminde hızlı hareket ettik ve çok ciddi önlemler aldık. Son dönemde de tabii 25 vakanın mevcut olması itibariyle Sivil Koruma Genel Sekreterliği'nin kararı açıklanmadan hem Yunanistan Sivil Sağlık Kurumu'nun, EODY'nin birimlerini bölgemize davet ederek toplu testler gerçekleştirdik Yassıköy ve Sasalı köylerimizde. Daha önce aynı testleri Müsellimköy ve Çepelli'de de gerçekleştirmiştik. Ayazma ve Bulatköy'de de hatırladığınız üzere. Bunun haricinde de sosyal birimlerimizi, eve yardım merkezi faaliyetlerimizi 10 Mayıs'a kadar bu salgını koruma anlamında durdurmuş bulunmaktayız. Tabii bugün itibariyle koyu kırmızı bölgeye dahil edildi Yassıköy bölgesi. Burada normal kırmızı bölgelerle iki bölgeye bölünmüş durumda şu anda Yunanistan geneli. Günlük hayatımızda pek bir değişiklik olduğunu söyleyemeyiz. Dini mabetlerde, işte camilerimizde olsun, kiliselerimizde olsun aynı kurallar geçerli. 25 metrekareye bir kişi, toplam 100 kişiyi aşmamak şartıyla maske mesafe kuralı geçerli. Marketlerimiz, fırınlarımız, berberlerimiz açık durumda. Mağazalarımız click away, click inside dediğimiz şekilde çalışmakta. Diğer bölgelere oranla var olan tek fark, devlet daireleri, belediye randevu sistemine dönmüş durumda bugünden itibaren. Bu yasakların, bu önlemlerin de öncelikle yeni bir açıklamaya, yeni bir bakanlık kararına kadar 3 Mayıs 2021 tarihine kadar geçerli olduğunu ben belirtmek istiyorum. Ve yeni giren yasaklardan bir tanesi, dikkatle üzerinde durulması gereken bir yasak. Yassıköy Belediyesi mensupları için belediye dışına çıkmak yasak.
Bu sadece Yassıköy Belediyesi için geçerli.
Bu dıştan gelecek olanlar için de.
Yani bu kırmızı bölge ilan koyu
Kırmızı bölge ilan edildikten sonra belediye dışına giriş çıkışlar belediye sınırları dahilinde yasak. Tabii bu yasaklarda istisnalar da mevcut.
Tabii.
Burada da 3 tane temel istisna mevcut. İş sebebiyle işine gitmek isteyenler bunu resmi belgeyle kanıtladıkları takdirde yapılacak Tedbirler çerçevesinde yapılacak polisin kendilerini durdurmaları durumunda bunu kanıtladıkları takdirde bir sıkıntı yok.
Anladım.
Yani şöyle örnek verelim. Yassıköy'den Gümülcine'ye çalışmak için gidenler serbest bir şekilde dolaşma hakkına sahip. Sağlık sebebiyle, sağlık sebebi aşılanma için Gümülcine'ye gidilebilir.
Anladım.
Doktora gidilebilir, hastaneye gidilebilir. Bu da serbest. Üçüncü sebep de burada bir vefat durumunda cenazeye katılma, acil durumlarda da belediye dışına çıkmak serbest.
Tabii tabii. Acil durumlarda yani.
Diğer bütün durumlarda şu an itibariyle yasak.
Tamam.
İl değiştirmek de belediye dışına çıkmak 3 Mayıs, il değiştirmek de 9 Mayıs'a kadar alınan önlemler doğrultusunda devam edecek yasak.
Evet. Evet. Devam edecek.
Şimdi çok sorulan bir soru var belediye mensuplarımız tarafından. 3 Mayıs'tan sonra bir alınan tedbirlerde rahatlamaya gidileceği söylendi. İşte restoranlar, lokantalar, bizim taverna dediğimiz yerler, kafeler açık olacak mı, kapalı mı olacak?
Hı hı. Tabii. Kafeler.
Bunu şu anda araştırıyoruz ve pazartesi gününe kadar kesinlikle kapalı. Ama pazartesi günü Sivil Koruma Genel Sekreterliğinden resmi bilgileri her hafta başı aldığımız için o günün şartlarında tekrar değerlendirileceğini ben düşünüyorum İbrahim Bey.
Sayın Başkan, son olarak şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz bu koronavirüsün, bu salgının daha doğrusu tek çaresi aşılanma. Peki sizin belediyenizde aşılanma ne durumda? Çünkü basında yer alan haberlere göre Yunanistan'da Rodop ili henüz %10'u aşılanmış durumda veya bu onun da altında. Fakat özellikle azınlık insanında aşılanma oranı %20'nin altında. Yani aşı konusunda ne düşünüyorsunuz ve insanlarımızı aşıya teşvik etmek için neler öneriyorsunuz?
Ben öncelikle çok açık ve net bir şekilde bir kez daha belirtmek istiyorum. Covid-19 salgınını bu son döneminde atlatmanın en hızlı, en kolay yolu aşılanma. Ben tereddütsüz, korku, çekince içerisinde bulunmadan tüm halkımızı zamanı vakti geldiğinde o aşılanma grubuna devlet tarafından dahil edildiği andan itibaren aşılanmaya davet ediyorum. Ben kendim de randevumu aldım. 5 Mayıs'ta gidip aşılanacağım. İkinci dozumuzu da 26 Mayıs'ta yapacağız. Burada aşının da markasının da işte Johnson Johnson, Pfizer, AstraZeneca ne olduğunun benim kanaatimce önemi yok.
Önemi yok.
Bunlar bilimsel olarak denenmiş aşılardır. Oradan ötesi biraz bunun işte satış, reklam boyutuna girdiğini de ben düşünüyorum. Bu konuda da halkımızın tedirgin olmasında bir sebep görmüyorum. Mutlaka azınlık insanına da özellikle aşılanmalarını tavsiye ediyorum. Bu süreçte Devlet Bakanı Başbakan Yardımcısı Sayın Thodoris Livanios da bizzat beni aradı. Diğer belediye başkanlarımızı ve azınlık milletvekillerini de aradığını belirtti. Aynı yönde açıklamalar da oldu diğer arkadaşlarımızdan ve Başbakan Sayın Kyriakos Mitsotakis'in bize iletmesini istediği bir mesajını bize aktardı. Özellikle Başbakanımız belediye başkanlarından ve azınlık milletvekillerinden, azınlık belediye başkanlarından azınlığın da aşılanması için, aşılanma sürecinde bilgilendirilmesi adına bizlerden yardım talep etmiş. Bu doğrultuda da ben bu açıklamayı yapıyorum. İşte Başbakanın selamıyla, Başbakan Yardımcısı Devlet Bakanı'nın aktardığı üzere de biz de azınlık insanını çekinmeden aşılanmaya davet ediyoruz. Biz belediye olarak gerekli bütün kolaylığı sağlıyoruz. Kızılaç'la bir işbirliğimiz var. Özel ambulansımız mevcut. Yaşlılarımızı istedikleri anda aşılanma merkezlerine bize bildirdikleri andan itibaren evden alıp merkeze götürüp aşılanma sonunda tekrar eve teslim ediyoruz. Bunu da Gümülcine Belediyesi ile yapan Rodop ilinde iki belediyeden biriyiz.
Sayın Başkan, Rodop Rüzgârı sitesine verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizleri burada ağırlamaktan bir kez daha mutluluk ve gurur ve onur duyduğumuzu da belirtmek istiyorum.
Sağ olun.